Bey, bir ricam var.
Nedir söyle bakalım.
Bu adamı dövebilir miyim?
Valilik istemez, anlat bakalım.
Efendim, dayı ile Zeytinburnu'na tayin olduk geldik. Emniyet amirliğine teslim oldum. İsmimi sordular. Şaban Özgüneş dedim. Vallahi bilmiyordum benzerliği. Aman efendim, bir izzet, bir ikram. Hey büyük Allah'ım dedim. Hani polis ne de yalanmış. Hepsi gerçek melaike. Arkamı sıvazladılar, çıktık göreve. Aa, bir de baktım, muhtarlığın önünde 50 kişi bekliyor. Bu muhtar var ya, tavla oynuyor. Lan geç görevinin başına der demez dalaştık. Gitti şikayet etti. Aman demişler, onunla iddialaşma, bakanın yeğenidir. Ben ne bileyim. Baktım kuzu kuzu geldi. Temenna ediyor, gülücükler saçıyor. Geçti görevinin başına, herkesin işini 2 dakikada görüyor. Demek ki görülebiliyormuş. Yalan mı?
Yalan mı?
Doğru hakim bey.
Otur. Anlat bakalım, sonra?
Sonra manav. Alış faturası 10 liradan, satışı 50 liradan. Çıkar faturayı dedim, çıkarmaz. Gitti şikayet etti. Baktım koşarak geliyor. Ben ettim sen etme diyor. O da indirdi fiyatları. Milletin yüzü güldü.
Yeter! Sonra?
Sonra bakkal var ya, şarap şişesini boşaltır, içine yağ koyar. Çayı kuru fasulyenin altında saklar. Pirinç ununun içinden sana yağ çıkar.
Ne diyorsun?
Vallahi billahi, yalan mı?
Şimdi boşaltırım salonu!
Sonra fırıncı işçilerin parasını vermez, dükkan kapar. Girdim fırına, halka ekmek pişirdim. Çöp kamyonu uğramaz. Gittim, çöp kamyonu kaçırdım. Temizlik işleri müdürü var ya, ona bu herif tekin değil galiba, büyük müfettiş demişler. Sen sen ol, dalaşma. Hakim bey, vallahi herifin boynu kırılacaktı neredeyse ikide bir selam vermekten. O da günde 2 çöp kamyonu tahsis etti. Millet bayram ediyor. Zaten bu zavallı millete bir şeker ver, 1000 sene duasını al. Değil mi hakim bey?
<clears throat>
Sakıncalı bir şey mi söyledin?
Gıcık oğlum, gıcık.
Vah vah, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Sonra?
Bu arada bunun fabrikası var ya, zehirli su saçıyor. Çocuklar felç oluyor. Kanal açsa, ileri akıtsa hiçbir şey olmayacak. Ama parası gidecek domuzun.
Ama rica ederim.
İtiraz ediyoruz efendim.
Sözünü geri alsın. Bu bize resmen hakarettir.
Tamam, tamam. Sen de biraz...
Hakim bey, bir ricam var.
Gene mi?
Şu herifi dövebilir miyim?
Aman beyefendi rica ederim yapmayın. Sakin olun.
Laubalilik istemez, anlat bakalım.
Bir kız vardı mahallede. Komşum.
Affedersiniz, siz aşık oldunuz mu? Bir şey mi söyledin?
Evladım, evladım!
Kızardığınıza göre olmuşsunuz. Ben de oldum, oluyorum derken olmuşum. Kız bunun fabrikasında çalışıyor. Kızı koymuşlar peşime. Ben budala da şirinlik yaptıkça sanıyorum bana tutkun. Meğer kız rüşvet için beni ayarlıyormuş. Bir gün gece senin odana geleceğim dedi. Allah! Çıldırıyordum. Gerçi sakıncalı ama bir şey olursa evleniriz dedi. 5 dakika sonra da bu domuz damladı. İşi örtbas edip kanal inşaatını yaptırmamak için İçişleri Bakanı'na verilmek üzere 3 milyon rüşvet teklif etti.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Yalan efendim.
Oturun, oturun!
Hakim Bey, ben bu adamı döveceğim. Lütfen müsaade edin.
Laubalilik istemez dedim. Elinde delil var mı?
Ne delili?
Yani rüşvet teklif ettiklerini ispatlar mısın?
Zehra, o biliyor.
Oğlum, o kız Ertuğrul Bey'in şahidi. Bak, ifadesinde bekçi rüşvet istedi demiş.
Olamaz.
Oğlum, hiçbir delil yok mu? İyi düşün.
Yok hakim bey.
Ama... İlk şahit mühendis.
Rüşveti istediğinde odadaydım. Kulağımla duydum.
Yemin ederim, kulağımla duydum. Tam 3 milyon istedi.
Rüşvet olayını duydun mu kızım?
Duydum efendim.
3 milyon mu istedi?
Hayır, 3 milyon teklif etti.
Kim?
Bu namussuz. Beni seviyor diye işitmişler. Sen kandırırsın dediler. Kandırdım. Eve geldiler, rüşvet teklif ettiler. Bana da ödül olarak bu çeki verdiler.
Bu imza sizin mi?
Galiba. Evet.
Ne münasebetle verdiniz?
Borcum vardı.
Yanınızda çalışan meteliksiz bir işçi kıza mı? Yaz kızım, karar. Sanığın beraatine karar verildi.
İndirin beni aşağıya. Yeter, indirin. Durun bakayım, dur.
Çekilin önümden!
Tamam, susun. Sus!
Hakkındaki suçlamanın kesinlikle asılsız olduğu anlaşılmış.
Hakim bey,
Gene ne var oğlum?
mahkeme bittiğine göre o herifi dövebilir miyim?
<laughs> Git hadi git.
Sağ olun.
Dur! Şaban! Gel! Gel gel!
Amirim.
Gel hadi gel!